Kedi de peşimden ayrılmıyor ya. Gel. Gel. Gel boncuğun yanına doğru gidelim. Gel. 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 Boncuğa doğru gidelim. Gel. Aferin bak. Bu da eğitime alıştı. Bunu da böyle yürütüyorum. Kimini koşturuyorum. Kimini yürütüyorum. Gel. Aferin. Böyle yürüyelim. Bak geldik boncuğa. Boncuk koşusunu yaptı. Sana da yürüme görevi düştü. Herkesin bir görevi var. Evet, aferin sana. Yürümede iyisin. Gel. Al. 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 Gel boncuk vereceğim.
Al.
Bak bak.
Bak kedi bak.
Mama.
Mama.
Bak mama. Bak mama.
Mama yiyor kediler. Mamasını yesin bak. Hadi hadi. Kısa kuyruk. Kesik kuyruk. Hadi ye. Hepsini bitir. Hep sevgi dolusun da git mamanı ye. Tamam seviyoruz ama mamayı da ye. Hadi kısa kuyruk. Yazık ya. İyi ki ameliyat oldu da halloldu iş yani. Yoksa sıkıntıdaydı. Kuyruğu kesilmek zorunda kaldı. Afiyet olsun güzel çocuklar. İkinize de afiyet şeker olsun.